Apo abi bak elektrik var ha, dokunma sakın.
Nerede?
Bisiklette.
Burada mı?
O alarm var ya.
Real Madrid Galatasaray maçı öncesinde Portekizli yıldız, dünyaca ünlü yıldızı Real Madrid'in Cristiano Ronaldo Adana beş Ocak Stadyumunda çalışmalarına devam ediyor. Cristiano gel. Evet işte Cristiano Ronaldo'yu
Ee, çok güzel. Ee, insanlar insanlar beni, beni görünce çok şaşırıyor. Ee, bu da benim çok hoşuma gidiyor.
Say my name!
My wife loves you!
Çiğ köfte acı mıydı ya?
Yok be kardeşim, ne acısı?
Oh my God! Oh my God!
Ben senin hiç dünyayı değişmem.
Neredesin? Neredesin lan?
You have to be an honest person entire of your life. Don't be liar, son. Be a good person. Oğlum bak, arkadaş ayağı göt ayağı. Salak olma, kurnaz ol. Şeytanı bile borca sik. Tamam mı?
My friend told me we were going swimming. Why'd they tan me?
Face the back, tournez vers le derrière. Thank you, Zach. La ligne du
What the fuck? What the fuck was that?
Tricked me.
Tricked you? No, I saved you.
Tabii amına koyayım ya. Bilgisayar bana hemen fantastik ipneleri yolla. Tabii efendim. Ee, dörtlü. Daha kim vardı ya? Ee, bakayım. Metal adamı yolla. Metal. Metal var ya. O metali. Heh, metal. Metal yolla. Ha. Metal. Çok güzel. Ee, bakayım başka kim vardı ya? Ulan kim vardı amına koyayım? Ha! Kaptan İngiltere. Kaptan İngiltere de yolla. O da kabul edildi. Ha iyi. Ondan sonra daha kim vardı ya? Ya bir tane X-Men'lerden mi ne vardı? Öyle bir şey vardı.
Ee, kimdi ya o? Ulan kimdi amına koyayım? Bu değil, bu değil, bu da değil. Ya kimdi ama bu da değil lan. Bu da değil. Ulan o fıstık gibi bir şeydi ya. Nerede o ya? Bu, bu da çobana benziyor. Fıstık gibi. Bilgisayar böyle havaları kontrol eden bir şey var ya, bir fıstık. Onu yolla bana. Hadi canım hadi. Ha, ha işte o, o, o. Yolla. Evet, evet. Ee, daha bakayım. Hepsi gelsin buraya. Gelin lan. Ha geliyor. Geldiler. Aha geldi.
Lan neredeyiz lan biz? Lan neredeyiz?